Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar Clash Royale'in en iyi üç kartını arama motoruna koyacağız. Çıkan ilk desteği alacağım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kurgu değil bu video. Normalde kurgu yapılabilir başka birisi yapsaydı. Ee, burada arkadaşlar Tomruğu arattığımda farklı deste çıkacak. Her arattığımda tek de yapacağım. Evet, tek de birinci çıktı arkadaşlar. Ee, birinciyi kullanacağız. Bu deste kullanılıyor mu ya? En son Ian kullanıyordu bu desteği. Dünyada elli birinci sıradayız. Ee, bazı botlar var şu anda sıralamada. Yani aslında dünyada otuzuncu falanız. Evet, destemiz bu arkadaşlar. Tekte çıktı bu arada. Videoda hiç kırpma yapmamaya çalışacağım ki, e, tekrar tekrar yalandan deste yapmadığımı anlayın. Yani tekrar tekrar tıklarsam güzel bir deste gelene kadar bu sefer de, e, oyun bozulur. Neyse. Bol şans dedik rakibi arkadaşlar. Bu arada yan kanalımız var. Onu takip ederseniz çok sevinirim bu videoyu izlemeden önce. İçimden bir ses yan kanal ana kanalı geçecek diyor. Evet, rakip Logbait kullanıyor. Logbait kullana kaldım gerçekten. Binici artı deprem atıyorum. Evet, top olsaydı binici şu anda kuleye vurmuştu çoktan ama felaket kulesi geçmesi daha zor olacak. Ama döngü dışı bırakması daha kolay olacak. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar yapmam gereken bir şey varsa o da prenseslerden hasar yememek, fıçıdan hasar yememek. Bunun için de tabii ki de döngü dışı kalmamak için en ucuz kartlarımı oynamalıyım çoğu zaman. Evet, binicim hazır, elinde felaket kulesi yok çünkü az önce çıkartmıştık. Deprem burada karlıdır, çaktırmadan da kuleye vuruyoruz. Evet, prensesten korktuğum için iskeletlere bölüyorum. Biraz bekleyeceğim adamın iksiri de olsun diye.
Yay.
Evet, adamın agresif bir oynayış tarzı yokmuş abartılı bir şekilde. Ben şöyle bir şey anlatayım size arkadaşlar, maç arası hikayesi. Ben eskiden çok sinir olurdum köprüden prenses basanlara. Uuu, bayağı iksir kullandı bu arada. Fişekçi tekler misin? Bravo fişekçim ya. Evet arkadaşlar, eskiden ben çok sinir olurdum prenses basanlara. Ama zamanla oyunu iyice öğrendikten sonra şunu anladım. Bazı eşleşmelerde köprüden prensesi sürekli basmak lazım. O bir toksiklik değil, aksine bir e, nasıl desem zorunluluk bazı maçlarda. Evet, ana kulesini açtı, üzüldüm buna. Yem oldu prenses, tamam. Birinciyi atmadan bekliyorum. Yan yana atarsam şövalyeyle birinciye roket atar. İnce hesaplar. Evet, şimdi felaket kulen yok elinde. Gene mesafe açıyorum. Birinciyi hemen atarsam roket atacak bu sefer. Şövalye gittikten sonra birinciyi bastım. Çete geliyor. Öndeyim ben şu an. Sıkıntı yok.
Tomruk atmak zorundayım. Prensesi fazla izin vermeyeceğiz. Başta konuştuğumuz gibi. beş yüz hasar falan öndeyim. O yüzden üzüntülü değilim. İskeletleri bıraktım. İskeletler sayesinde tomruğu saklama imkanım oldu. Bir sonraki fıçı için. Geldi binicim. Felaketi yok. Bravo binici. Evet, sanırım eşleşme bende arkadaşlar. Adam o yüzden bu kadar zorlandı. Yani. Evet, şu an küreselde bu kadar yüksekte olmamıza rağmen baksanıza rastgele aldığımız bir desteyle nasıl da kasıyoruz. Bu ortadan Tesla'yı attığımda arkadaşlar çalışıyor rakibin prensesine karşı. Binici arkasına fişekçi çete için. Oh, iki tane vurdu binicim, daha ne isteyeyim ben. Güzel gördük fıçıyı arkaya attığını. Yalnız fark çok açıldı, fark ettiniz mi? <laughs> Adam maçı da bıraktı. İşte bu. İşte bu arkadaşlar, çok güzel oynadık. Söz verdiğim gibi size söz verdim. Hiçbir kesme yapmıyorum. otuz kupamızı aldık. Ben direkt aratacağım arkadaşlar. Bir bakalım sıralamamız kaç. Hemen menüden. Gene elli bir gösteriyor. Şu an bug'da veya biraz beklemem lazım. Evet. Şu an dünyada otuz dokuz olduk bu maçla beraber. İkinci en çok kullanılan kart neydi? Bakın ya, videoda unuttum şimdi. <laughs> Okçu muydu, oklar mıydı? Hemen kopya çekmem lazım. Şu an videodayım. Kusura bakmayın lütfen. Okçuymuş, baktım. Evet, okçuyu arattım. Hiç kırpma yapmadan arattım. Ve madenci duvar yıkıcı, evet. İkinci destemiz bu çıktı. Haydi maça. Evet, sonunda maçımı buldu. Oo, karşıya tecrübeli bir Pekka köprü spam oyuncusunu verdi. Vay be, sıkı bir maç geçecek gibi. Öyle düşünüyorum. Erken yakalanmazsak eğer ya da adam yakalanmazsa. Pekka'cıların en sinir olduğu kart. Top görünce nefret ediyorlar. Gerçekten bir tık da aşağı attım büyülü okçusu vardır diye. Bunlar aslında küçük gözüken ama aslında çok kritik hamleler. Bir kare bile çok önemli. Bu bayağı tehlikeli sularda yüzdük maçın başında. Vay be, ama kurtulmayı başardık arkadaşlar. Madenciyle tanklayayım bari okçularımı. Sağdan da bir duvar yıkıcı bırakalım. Mutlaka bir tarafı tutamayacak.
Güzel güzel. O hediye haydut olur. Evet, hediye üç iksirimizi aldık arkadaşlar. Bu arada maçın başında gördünüz mü bilmiyorum ama orada bir goblin attım. O goblin ne yaptı biliyor musunuz? Pekka'yı öldürdü. Yani Pekka'nın etrafını sardı. Koçbaşını ittirdi topa doğru. Yani iki iksire neler yaptık neler. İşte topu bir tık arkaya atmamız. Bunlar aslında gerçekten e, önemsiz gözüken ama oyun gidişatını inanılmaz etkileyen detaylar bence. Koç başına topu önden atıyorum. Şimdi çok tahmin edilebilir olmamak da lazım. Bir anda alev atar, her şey biter. Güçlü madencimizi kullanalım sağ tarafta. Soldan bir şey atarsa da özellik basarız. Sola yönlendiririm. Yeni bir Pekka hata. Keşke elimde top olsa da top diksem. Arkadaşlar dünyanın en iyi Pekka oyuncusu biliyorsunuz Turist. Arkadaşım sürekli söylediğim gibi. O da toptan nefret ettiğini söylüyor, top kartından. Desteği döndürdüm tomruk atarak. Büyülü okçudan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmuyorum bu maç. P K yazık oldu. <laughs> P K'yı sağa sola çekiyorum sürekli. Sürekli galiba böyle P K atacak bana karşı. İki tane top döndürebilirim, sakıncası yok. Büyülü okçu yem olmasın, sola gitsin. Madenci aradan çıkarsın büyülü okçu. Büyülü okçu arkadaşlar hiçbir zaman izin vermemeye çalışacağım. Alev topum yok sonuçta. İyiyiz, güzeliz. Çift taraflı baskı yaptım. Birazcık sağ taraftan hasar yeme hakkım var benim. Sağ tarafın canı daha fazla olduğu için soldan yemeyelim. Evet, soldan yemeyelim deyip hasar yemem de ayrı bir komik gerçekten. Eğer bu hasar yüzünden kaybedersem o kadar bozulurum ki anlatamam. Gene Pekka atıyor maçın başından beri. Şimdi arkadaşlar duvar yıkıcı atıp kraliyet hayaletini tutturmaya çalışıyorum madencine. Tutarsa çok iyi. Oh, madenci sayesinde goblinler çok pis çalıştı. İki tane top var. Bir toptan sinir bozucu bir şey varsa o da iki tane toptur.
Pekka atmasın diye bu sefer saldırı yaptım. Ağır bir saldırı. Ama arkadan Pekka atmak uğruna yedi o hasarı. Baya öndeyiz ya. Şu an acayip öndeyiz. Uuu, top yıkılmasaydı keşke. Topum gitti. Madenciyle blok şut tutturalım. Hayattayım. Güzel. <laughs> Sonunda var ya, ölüm kalım mücadelesi verdim. Vay be. Çok sağlam maçta. Adam tecrübeli pekkacı çünkü. Aman emoji atmasan da olmuyor gerçekten. <laughs> Ya toksiklik oranı bence son zamanlarda Clash Royale'de çok arttı. Size önerim kesinlikle emojileri kapatıp oynamanız. Yapabiliyorsanız. Evet, tamamen doğal bir şekilde gidelim, destemizi oluşturalım. Ama öncesinde dünyada kaçıncı olduğumuza bakalım. Evet. Dünyada yirmi üçüncü olmuşuz arkadaşlar. Şimdi üçüncü en çok kullanılan kart neydi? Oklar. Eyvah, golem. Golemi de ben çok kullanmam ya. Yani evet, keşke bu deste çıkmasaydı. Oklarla elli tane deste var. Neden gidip bunu verdi mesela? Bu arada şunu söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar diyebilir neden bu kadar çok kurgu meselesine takıldın? Ya YouTube'daki arkadaşlar içeriklerin çoğunun kurgu olduğunu biliyorum. Hani ben de bu işin ol-, içinde olduğum için. Evet, bol şans deyip maça başladık. Okları atalım madem. Barb Scott yazıyor rakibin isminde, acaba barbarları mı var? Oo, köprüden kaç iksir attı? on bir iksir attı. Ben altı iksir attım. Şu an bayağı bir karımız var arkadaşlar. Adamın yaptığı doğru mu? Bence doğru bir hamle değildi. bir x'te neden bu kadar agresif oynar bilemiyorum. Ama şu an tek bildiğim bir şey var. O da cezasını vermem lazım. Attım golemi, arkasını bir de gece cadısı. Güzel, tamam, her şey güzel gidiyor şimdilik. Adam olması gerektiğinden çok daha agresif oynadı. Bu nasıl deste ya? Tesla'sı da varmış.
Tüh. Ah be, Elit Barbar artı Tesla her şeyimi öldürdü. Ya bir sürü tank öldürücü kartı var. Üzücü oldu arkadaşlar. O kadar deste varken oklarla golem vermesi. Ki zaten kupamız da az değil. Neyse, bir atakta yapacağım golemle. Daha fazla vaktimiz yok zaten. Bir dakika süremiz var. Ve golemle alabileceksem bu atakta halletmem lazım. Golem arkası bu sefer Elit Barbar'la gitmek istiyorum. Geçen şansımızı gece cadısıyla denemiştik. Ama Elit Barbarlar çok kolay öldürdü. Evet, Elit Barbar'ı burada kullanmak zorundayım. Adam işini biliyor ya. Galiba yıllardır bu desteği kullandığı için artık ezberlemiş bütün hamlelerini. Artık buradan şu maçı çevirmek için benim bir mucize falan ihtiyacım var. Bakın hani denemek için bombacı falan da attım. Hani belki bir kurtarırız sağ kuleyi falan diye. Evet, bugün arkadaşlar en iyi kartları koyduk arama motoruna. Ve sonrasında güzelce kastık. Yani bugün iki maç kazandık. Bir maç kaybettiğimizi varsayıyorum. İyi oyundu diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani bu tarz videoları seviyorsanız e, beğeni falan bırakabilirsiniz. Veyahut ikinci kanala bakmanızı ben tavsiye ediyorum. E, videonun sonuna geldik. Size tavsiyem arkadaşlar ikinci kanala bir göz atmanız. E, buradan direkt ikinci kanala geçebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım ben ikinci kanal linkini. Başka bir gün saat on yedide buluşmak üzere. Hoşçakalın.